İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün modlu Minecraft StoneBlock iki mod paketinde ikinci bölümle beraberiz. Bu video arasında biraz base'de geliştirmeler yaptım. üçe üçlük bir chunk olarak üçe üçlük bir alan temizledim. Buradan bayağı bir kırık taş görebildiğiniz gibi. Şurada da maden olması lazım bir iki tane. Madenlere hiç gitmedim. Sadece burayı toparladım. Şuraya gömçür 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 yapıp kes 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 de biraz da odun topladık. Bu kadar. Bunun dışında bir şey yapmadım. Burada görevlere devam ederiz bu bölüm diye düşünüyorum. Hemen girişelim. Çok da zaman kaybetmeyeyim. Geçen <laughs> video kaç oldu? yirmi sekiz dakika olmuş. Normalde tabii benim <laughs> videolar için az ama artık yirmi sekiz dakikada video olmasın ya. Bunlar da elimizde kaldı fazladan. Ha bir de şey yaptım biraz da. Toprak yaptım. Yani kırık taşları alıp biraz toplu şekilde kırarak biraz toprak elde ettim. Güzel. Şimdi ilk önce buradan biraz tahta alalım. Sen de lazım olursun, gel ya. Görevin ilk görevi, yapacağımız görev burası olsun. Tinker's Construct'ın materyalleri olsun. Şimdi şunları şöyle alalım. Aslında hepsini almaya gerek yoktu ama neyse, önemli değil. Hop. Hop. Lan dur. Sonra şöyle mi yapıyorduk bunu? Yok mu elimde başka var? Aynen. Bir tane bu. Üstüne bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane de bu. Görev tamam. E, Tinker's Construct'ta girmiş olduk. Bunları zaten e, Tinker's Construct modu birçoğunuz biliyorsunuz. Ben hala aktif olarak kullanmıyorum biliyor musunuz Tinker's Construct'ı. Çok güzel bir mod paketi aslında, çok güzel kendinize baltalar, maltalar, e, kılıçlar yapabiliyorsunuz ama aktif olarak yani birkaç mod paketinde kullandım sadece. Çok bilgili, aktif olarak dediğim gibi bu mod paketini sahiplenen bir durumum yok ama kullanacağız. E, bunun dışında muhtemelen bu base'i biraz daha büyütürüm diye düşünüyorum. Şu şeyi kaldırayım, chunk göstergesini. Şöyle bir e, şu üçe üçlük alan şu an benim e, base'im. Force slot, yani şu bölüm. Muhtemelen büyütürüm. Şimdilik e, zamanda kaybetmeyeyim diye bu şekilde bir büyüme yaptım. Şimdi bu görevi de hallettik. Nereye gidiyoruz? Sieve yapmamız lazım abi. Bu sieve'in olayı birçok materyalden nedir mesela? İşte taştan, topraktan, kumdan bize çeşitli materyaller veriyor. Çünkü her şey taş olduğu için biz eşyalarımızı, ekstralarımızı bu şekilde yapacağız. Bu arada gördüğünüz gibi bayağı da bir torch yaptım etrafı aydınlatmak için. Hepsi taş torch, taşım bol. Ee, biraz da kömür, odun kömürlerini kullandım. Güzel şimdi. Ne yapıyorduk abi? Sieve yapıyorduk. Hemen bir iki tane de vent yapmam lazım. Özellikle taştan, kırık taş, kırık taştan çakıl, çakıldan kum, şey toprak, topraktan kum falan yapmak için. Kumdan sonra da bir dust mı ne öyle bir amca var. Stone vent, belki iron vent e, kullanacağız. Bu e, yan yana birçok tek seferde eşya koymayı sağlıyor. Güzel bir amcamız. Tamam, girişelim abi. Şu vent'i bir, aa, bu eski, heh, tamam. Sağ alalım. Kullanacağız. Aklımızda kalsın. Ne yapacaktık? Sieve yapacağız. Normal oak sieve yapabiliyor muyuz? Yap, ha, şurada. Aynen. Ne eksik? Çubuk, stick. Tamam, onlar kolay.
Hemen başlayalım. Çubuğum yok muymuş ya? Ee, hemen bir tane sieve yapalım. Bir sieve yetmez aslında. Bir tane sieve yapmayalım. Biraz fazla sieve yapalım. Aslında üçe üçlük bir sieve güzel olur. Yani dokuz tane sieve ideal olabiliyor. Çünkü genelde yan yana olanlar birbirini etkiliyor ve birbirleriyle nasıl söylenir? Entegre halde işlem görüyorlar diye hatırlıyorum. Bir denemek lazım. Sonrasında şu otomatik sieve'lere geçeceğiz zaten. Tamam. üç tane, dokuz tane. Bu sieve'in olayı, şunları yere koyacağım ama yer taş ya. E, taşları kırarsam bir daha taş koyamam yerine diye şimdi kırmadım. Bunları yer altına, yani şuralara koyacağız. Şimdi üçe üçlük bir sieve alanı yapmamız lazım. Şu chest'leri zaten yerleştireceğim bir ara. Biz şimdilik alan olarak burayı seçtik. Şöyle üçe üçlük bir alan kullandık. Burada mesh koymamız lazım. Yani ağ koymamız lazım. Bir filtre koymamız lazım arasına. Zaten görevde de bunu size söylüyor. String mesh şu amcadan yapılıyor. Biz zaten bu yüzden bir sürü ipek böceğiyle hatırlarsınız. İpek böceklerinden bir sürü ip elde etmiştik. Hemen kullanalım. yedi, dokuz tane lazım bize. Bunların da bir kullanım ömrü var diye. Yok yok. Bunlarda kullanım ömrü yok diyor. Tamam. Ee, şu an kullandığımız string mesh, yani ip filtre diyebiliriz buna. Ee, daha sonrasında her eşyanın çıkması için farklı bir mesh e, şeyi var, çeşidi var. Mesela iron mesh var, işte yani demir mesh var, diamond mesh var. Bunların her biri hem belirli eşyaların, yani belirli, nasıl diyeyim, mesela e, seed ya da demir parçacığı falan gibi bunların çıkma şansını ve hangi materyalin çıkacağını etkiliyor. Bunları zaten ilerleyen safhalarda şey yapacağız. Şimdi bunu yaptık, görevimiz tamam. Bu neymiş? Heavy sieve. Heavy sieve'in de olayı biraz daha ağır sieve diye geçiyor aslında ama şimdilik çok gerek yok. Çok yapımı zor değil zaten ama şimdilik bir sieve'imizle başlayalım abi. Mesela ne yapalım? Gel bakalım toprak. Bakın üçe üç yapmamın sebebi bu. Normalde tek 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 yapmak gerekiyordu. Şimdi topraktan ne çıkıyormuş? Seedler çıkıyor gördüğünüz gibi. Mesela dediğim gibi topraktan bunlar çıkıyor. Şöyle bakabiliriz nelerin sieve'den çıktığına. Burada. Gördüğünüz gibi toprak seed, şey, toprak ve string mesh'le bu amcalar çıkar. Toprak ve flint mesh'le bu amcalar çıkar. Ee, tamamen değişiyor. Mesela sand kullanırsanız, yani kum ve diamond mesh kullanırsanız tin, copper, demir, altın parçacıkları, bunların parçacıkları çıkar. Yani kısaca sieve'in olayı tamamen bu. Sieve'le elek diyebiliriz sieve'e. Ben hani sieve yazıyor diye kolayca sieve diyorum. Bu elekleri kullanarak, heh, burada aynen dust. E, elekleri kullanarak dünyamızda olmayan eşyaları elde ediyoruz. Hadi biraz daha yapalım. Gerçi benim top şeye ihtiyacım yok şu anda sieve'de. Ama yapmış olalım. Spor geldi mi lan? Bu spor mu? Ah, sugarcane'miş. Tamam, önemli değil. Bize biraz daha chest gerekecek tahminimce. Bunu yaptık. Görmüş olduk en azından. Bunu hallettik. Crucible. Tamam, Crucible yapalım hemen bir tane. Bu arada bildiğin direkt neredeyse şeylerimizi bitirdik ha.
Odunlarımızı. Crucible su elde etmeye falan yarayacak diye hatırlıyorum ama bir sürü kullanımları var. Taş Crucible'lar var. O taş Crucible'lar lava elde etmeye falan sağlıyor. Buna muhtemelen ben Sky Factory'den hatırladığım kadarıyla şey, buraya kum koy, şey koyuyorsunuz. Leaf, leaf koyuyorsunuz, yani yaprak koyuyorsunuz. Suya çeviriyor onu. Bu şekilde bir avantaj var. Biz ne görevden gidelim. Ne yapmışız? Ee, tahta Crucible plantleri suya çeviriyormuş. Plantler derken o zaman saplingleri kullanıyor olabilir. Hatırlıyorum sanki öyle bir şey. Aynen. Bu şekilde fullüyoruz. Kendi kendine suya çeviriyor. Şu anda e, dokuz yüz kırk dördü katıymış, altmış dördü sıvıymış. Bu şekilde bir kendi kendine ölçü birimi var. Koşmaya şey yapıyorum. Koşmak istemiyorum oyunda. E, hep yavaş yürüyorum oyuna başladığımdan beri. Çünkü açlık, şu anda açlığı toparlayabilecek bir şeyim yok. Bu da ağaçları keserken toparladım zaten biraz elmaları. E, diğer türlü sıkıntı yaratacak. O yüzden mümkün olduğunca yavaş yürüyorum. Bir sonraki görevimiz clay yapmak, kil yapmak yani. Clay'leri dust'ı Crucible'a, suyla dolu Crucible'a koyarak yapabilirsin diyor. Tamam. Dust yapmak için en baştan başlayalım. Hani tüm süreci göstermek istiyorum burada. Aldık bir kırık taş. Kırık taşı biliyoruz zaten nasıl elde ettiğimizi. Şöyle dokuz tane yapalım işte. Çok saçma koydum ama olsun. Bunu kırıyoruz. dokuz tane bize gravel veriyor. Onları koyuyoruz. Bir daha kırıyoruz. Bu sefer dokuz tane dirt veriyor. Buraya verdi. Yani toprak veriyor. Onları da koyuyoruz. Yine kırıyoruz. Bu sefer kum verecektir. Kum verdi. Bu kumları da kırdığımızda bu sefer dust, toz veriyor. Geldi burada. Bunu buraya da gömçürebiliriz ama full su dolu Crucible'a koymamız lazım. Bunu koyduğumuzda otomatik olarak burada bir clay bloğu elde edeceğiz. Bu arada biz de heavy sieve yapalım. Madem boş duruyoruz. Hemen şuradan bir tane heavy sieve gömelim. Heavy sieve'in normal sieve'den farkı neydi hatırlamıyorum. Sanırım heavy sieve'de normal sieve'de olmayan, yapamadığımız, eleyemediğimiz ya da elediğimizde çıkmayan eşyalar çıkıyordu. Sanırım tek farkı o. Şu an bitmek üzere bu bu arada. dört dokuz tane dust'a ihtiyacım yoktu bu arada. Bir tane bile yeter çünkü bir tane koyacağız yanlış hatırlamıyorsam. Geldi. Koyduk. Clay'imizi aldık. Budur. Görevimiz tamam. Nereye gidiyoruz? Crucible yapacağız. Bu sefer tahtadan değil normal Crucible yapacağız. Bu da taşı ya da taş benzeri materyalleri lava çeviriyor. Demin dedim ya size normal taş Crucible yapıyoruz. Ama bunda taş değilmiş. Bunda clay'den yani kilden yapıyormuşuz. E, lav elde etmemiz için bu gerekiyor. Altında da bir ısı kaynağı gerekiyor. İsterseniz meşale koyabilirsiniz, isterseniz lav koyabilirsiniz. Ama lav koyarsanız daha hızlı bir şekilde çeviriyor. E, lav değil de ben e, meşale koyacağım derseniz yine taşları çeviriyor lava ama daha yavaş çeviriyor. Olayı bu kadar. Evet, ilk önce pişmemiş Crucible yapacağız. Porselen clay'lerle, porselen kille. Porselen kil içinde kemik tozuyla e, şeye ihtiyacımız var.
Kile. Kilimiz tamam. Kemik tozunu nereden elde edeceğiz? Kemikten elde edebiliriz, sieve'den elde edeceğiz. Sieve'den, sieve'den elde etmek için de dust'ı herhangi bir string mesh'te, herhangi bir mesh'te e, elememiz lazım. yüzde on drop şansı varmış. Bir tane dropluyormuş. Tamam, elimizdeki dust'ları hemen şu sieve'de eleyelim. Biraz bone meal alabilirsek güzel olur. Gerçekten hiç vermemen beni benden aldı. Peki sekiz tane dust'tan sadece bir tane gold mu çıktı ya? Olabilir. O zaman bizim biraz fazla sayıda dust'a ihtiyacımız var. Dur. Hazır buradayız. Şunu yapayım. Biraz işimizi kolaylaştıralım. Hacı bir saniye. Heh. Ee, işimizi kolaylaştıracak ama tabii tah, taş olduğu için fazlasıyla yavaş olacak ama hiç yoktan iyidir. Ve sadece yana doğru yapıyor taşlar. Taş e, Builder Wand. Diğer versiyonlar daha sağlam, daha güzel, daha büyük limitte, ayrıca yatay, dikey bir sürü farklı çeşitte koymayı sağlıyor. Önemli değil. Biraz daha da durability'si, yani dayanıklılığı tabii ki fazla oluyor. Ama şu anda da gayet iş görüyor gördüğünüz gibi. Taşım bol ve bu taşları da güzel şekilde kullanıyorum. Hadi yardıralım. Güzel. altmış dört artı elli beş. Olur, olur. Güzel. Hah, kum bitti. Kuma da gömçürelim. Şimdi bir sürü dust'ımız oldu. Hemen dust'ı sieve'e götürelim. Abi koşmamak çok sıkıntılı ya. <laughs> İnsanın koşası geliyor. Kemik tozuna ihtiyacımız var. Biraz daha gold geldi. Ayarlardan bunların mesela düş... Aa, kemik tozu geldi bu arada. Ayarlardan bunların düşme sıklığını falan filan arttırıp azaltabilirsiniz. Bu tarz özellikler var. Bence yeterli. dokuz tane var zaten. Sen dört tane mi çıkıyorsun? Abi bana niye baştan söylemiyorsun bunu ya? dört tane çıktığını bileydim. Bileydim değil, biliyordum. Bilmem lazımdı. Hatırlayaydım. üç tane kaldı. üç taneyi de şuraya gömçürelim. Biraz twerk yapalım. O olana kadar biz de twerk'ümüzle devam ederiz. Tamam. Şu amcalar birleşsin. Ee, burada yapmam gereken aslında beklerken biraz daha e, kendime şey yapabilirim. Dust, sand. Onların hepsi o kadar çok lazım oluyor ki. Bu arada onu otomatiğe bağlıyoruz bir süre sonra. Nasıl? Bir taktik vereyim şimdiden. Auto sieve yaptınız, tamam mı? Auto sieve'de e, bir çıkış yeri var. E, en üstte örnek veriyorum. Şuraya bir taşı, yani kırık taşı e, top şeye gravel'a çeviren bir auto sieve yaptınız. Onun altına bir tane daha koyuyorsunuz. Altına, yanına fark etmez. Bu mesela buradan çıkan amca buna gidiyor. Burada bu sefer gravel'ı şeye çeviriyor. E, toprağa. Buraya bir tane daha koyuyorsunuz. Buradan toprak geliyor. Buna gidiyor. Buradan kuma çıkıyor, çıkartıyor. Onun altına bir tane daha koyuyorsunuz. Kumdan da dust çıkartıyor. İstediğinizde istediğinizde durduruyorsunuz. Böylece kuma mı ihtiyacınız var mesela? Kuma kadar gitsin. İşte e, toprağa mı ihtiyacınız var? Toprağa kadar gitsin gibi güzel bir sistem yapabiliyorsunuz.
Zaten oyunun ilerleyen safhalarında o tarz işlemlere girişeceğimiz için, e, ben sadece hani hazır duruyorken bir bilgi vereyim istedim. Benden daha ileride, ileride olan, hızlı giden arkadaşlar için belki bilmedikleri bir taktik olur. Sapling kalmadı elimde. Tamam, biraz da buradan sapling aldık. Herhalde şu an tamamlamıştır. Hemen bir tane dust koyalım. sekiz oldu. sekiz yeterli olacaktır. Şimdi bu amcalarla hatta yedi tane lazım yanlış şey yapmadıysam. Biz porselene yedi yapalım çünkü belki başka bir şey de lazım olacaktır. Orada kullanırız. yedi tane porselen clay'i şu şekilde koyuyoruz. Pişmemiş clay elde ediyoruz. Pişmemiş clay'i fırına koyuyoruz. Gel abi. Pişiriyoruz. Tamam, bu da tamam. Şimdi yeri delmek istemiyorum dediğim gibi. O sebeple gidip direkt olarak şunun üzerine koyayım. Ya da bizim Crucible nerede? Şurada. Bu tarafa koyalım. Bunun etrafını genelde kapatırım ben de. <laughs> Şöyle göstereyim. Bunun içine dolduruyorsunuz. Yavaş yavaş rate, bakın rate hız anlamında. Rate bir x çünkü torch yani meşale çok da fazla ısı verebilen bir amcamız değil. O yüzden çok yavaş bir şekilde bir x hızda, e, bize lav oluşturuyor. He, ne yapacağız sonra mesela? Gideceğiz. Şöyle bir kapatıcı, kapattığımız bir alan olacak şu şekilde mesela. Gideceğiz. Bunun ortasına bir tane lav koyacağız. Lavın üstüne de bu crucible'ı yerleştireceğiz. Bu sefer yanlış hatırlıyorumdur kesin ama üç x olacak. Belki beş x olacak. Bu şekilde birkaç kat daha hızlı şekilde lav elde edebileceğiz. Tamam, bunu da yaptık abi. Bir sonraki cobblestone generator. Abi o kadar çok cobblestone'umuz var ki aslında <laughs> bu, bu cobblestone üreticiye hiç açıkçası ihtiyacımız yok ama hazır madem görev yapacağız. Emir demiri keser derler ya, ama lav lazım bunun için. Bu arada demirim var bir sürü. Demirden yavaştan şey yapalım. Lazım oluyor çünkü. Olacaktır. Bir adet de, bir adet değil. Ee, hemen şöyle. Hatta muhtemelen iki tane gerekecek. Su bulu, su yaparsam şey yapayım de. Hatta su yaparsam değil, su yapayım. Ee, suyu da şuraya bir sınırsız su kaynağı yapmak için kullanayım. Biraz daha demir kullanalım. Şöyle güzel. Gel abi. Biraz kendimize ağaç yapalım. O ağaçların yapraklarını alalım. Yapraklardan su elde edelim. Makas yaptım ki yaprakları direkt alabilelim. Şöyle. Hop. Doldur abi. Hayvan elde etmek lazım yavaştan. Ee, onun için şöyle bir şey var. Yanlış bilmiyorsam belirli, senden belirli bir uzaklıkta hayvanlar doğabiliyor, otomatik spawn olabiliyor. Ee, bu sefer on altı blok muydu neydi hatırlamıyorum tam gerçekten. Böyle kenar bir yere ya Mevcut alanımın içinde ya da yana biraz daha açılarak yer, yeri taş, ne denir? Taş nereden çıktı? Yeri toprak olan bir alan yapacağım. Böylece ben uzaktayken orada hayvanlar spawn olsun istiyorum olabilirse. Abi o kadar yavaş ki ama bir seferlik halledeceğiz bu şekilde. Bunu da yapıyoruz. Buradan sonrasında Cobblestone Generator'ı e, demire falan filan çevirmek var ama bizim ihtiyacımız yok. Stone Barrel'la devam edelim. Stone Slab de lazım. Tamam, burada biraz taş yapsın. Sonra şurada biraz kömürüm olması lazım. O kömürleri de yavaştan kullanmaya başlayalım bence. Heh, suyumuz hazır. Bir su ver acı. Olmadı mı lan? Ha, oldu. Şimdi suyun yeri bence şura. Leaf'lerle hemen biraz daha su yapmaya çalışalım. Bundan birkaç tane yapabilirsiniz. Ee, yapabilirsiniz değil, yaparsınız da daha hızlı olur en azından işlemler. Sizin de avantajınız olur. Biraz da bunu kullanalım. Neler verdi bize? Nikel, gold, gold zaten vermişti. Iron bir şeyler verdi. Şöyle. Bu iron chunk oluyor. Bu iron chunk'ı da pişirerek normal şey yapabiliyorsunuz. Şuradan. Ee, iron ingot haline getirebiliyorsunuz. Ya da burada ileride enerjiyle kullanacağımız amcalar var. Pulverized iron yapıp bu pulverized iron iki tane çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu pulverized iron'ları normal iron şeyine dönüştürüyorsunuz pişirerek ve böylece bir tane e, chunk'tan iki tane iron üretmiş oluyorsunuz. İki katına çıkartmış oluyorsunuz yani üretiminizi. Bu tarz yorucu, <laughs> uğraştırıcı şeyler var. Ama zaten mod paketi olayı bu. Ne yapıyorduk? <laughs> Ne yaptığımızı unuttum. Stone'u niye istedik? Stone slab yapacağız bir tane hemen. Tamam. Sen kal. Bakalım kırık taşlı olacak mı? Çok merak ettim. Olmayacaktır ama ki olmuyormuş. Ee, hemen normal taşlarımızla da şöyle kendimize bir tane stone barrel oluşturduk. Bu stone barrel ne işe yarıyormuş yine buradan bakalım. Ee, normal olarak sıvıları tutabiliyor ve sonrasında başka eşyalar üretmek için e, ya da başka sıvılar üretmek için kullanabiliyorsunuz falan filan diyor. Tamam. Onu da şöyle bırakalım. Hani mesela şurada doldu değil mi? Bir yere atmayıp bekletmek için ben buraya koydum. Ee, bunu tekrar craft'e bıraktım ya da şeye bıraktım diyebiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Buraya sınırsız su kaynağı yapmayı deneyeceğim. Umarım oluyordur. Bazı mod paketleri engelliyor. Ben de ondan nefret ediyorum. Çoğu zaman da hangi modla engelleniyorsa bulup iptal ediyorum onu. Tamam, burada sınırsız su kaynağı oluyor. Artık suya ihtiyacımız yok mesela. Çok güzel. Buraya bunu koyup yanına da lav koyuyorsunuz mesela ve bir materyal yapıyordu. Hangisi hatırlamıyorum gerçekten şu anda. Lavla şey obsidyen yapıyor ya. Ne, burada obsidyen yapıyor. Sanki niye hatırlamıyorsam ne olabilir lavla su birleşip obsidyen yapıyor. Buradan direkt olarak obsidyeni alabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Bu şekilde stone barrel'ımızı da kullanacağız. Tamam, bu görev de bitti. Şu amca biraz sıkıntılı.
Taktik daha yapacağız. Kendimize bir farm yapacağız. Mob farm. Öldürdüğünüz yaratıktan rastgele ödül kutusu tarzı şeyler çıkıyor. Onları toplayamış oluyorsunuz böylece. Ee, aynı zamanda da dediğim gibi öldürdüğünüz her mob'a dönüşebilme özelliği var bu mod paketinde. Tamam. Şimdi bunu da hallettik varsayalım. Netherrack yap diyor. Netherrack yapmak için Redstone'la lav'ı birleştiriyormuşuz. Netherrack oluyormuş. Tamam, onu Redstone e, buluruz, yukarıda maden bölümünde vardı. Burayı halledeceğiz. Şunu zaten yap yapacağız birazdan. Lav bekliyoruz. Burada şu amca suyu Stone Barrel'a koyacaksınız ama altı miselyum olacak. Bu şekilde Witch Water elde ediyorsunuz. He, bunu niye söyledim? Demin mesela Mob Farm dedim ya. Mob Farm'da yer, yere bu amcayı koyarsanız, yani bu sudan eklerseniz bunun üzerine gelen bu suyun pardon bu suyun üzerine gelen, örnek veriyorum şey skeleton farklı bir skeleton oluyor. O amcadan da bu oluyor. Wither skeleton oluyor. Bu Wither skeleton'dan da düşen farklı itemlara ihtiyacımız var. Yani burada her şey işimize yarayacak şeyler. Bu şekilde görevler var. İşimize geleni yapacağız, işimize gelmeyeni yapmayacağız açıkçası. Çünkü hepsine girişirsek özellikle o chicken'lar, özellikle o e, şeyler, kovlar yani inekler bayağı sıkıntılı. Şimdi lav da aldık abi. Lav'ı iki seçeneğim var. Lav'ı şimdi kullanıp şey mi yapayım? Bir obsidyen mi oluşturayım? Yoksa hiç kullan... Yok ya, kullanmayayım, gerek yok. Biz görevimize devam edelim. Şuradan nereye gidiyorduk abi biz? Pam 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 pam. Buna gidiyorduk. Tamam. Buraya gidiyorduk. Ne lazım? Cobblestone, glass ve su. Peki, peki glass'ı niye yapmadım acaba beklerken? Şöyle gel dörtler. Bir tane sand lazım. Şimdi bir tane. Ya da hepsini yap ya. Zaten boşa şey, kömür zaten kullanıldı. Boşa gitmesin bari. Bir tane glass alalım. Pam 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 pam. Yapılışını hiç hatırlamıyorum ama şöyle bir şeydi galiba. Evet, Cobblestone Generator. Bu Cobblestone Generator'ın etrafını demirle kaplarsam Iron Cobblestone Generator. Sonra Gold'la kapladığında Gold Generator. Bu şekilde Cobblestone üretim hızları değişiyor. Valla Cobblestone üretiminde de şu an çok ihtiyacımız yok açıkçası ama ileride ihtiyaç olabiliyor. O yüzden bunları da kullanacağız. Tier iki bir Cobblestone Generator'ımız oldu. Bu Cobblestone Generator'ı koyup, koyup e, ya üstüne ya da altına e, chest koyduğunuzda otomatik olarak o chest'e zaten stackliyor tüm cobblestone'ları üretti. Burada bitirelim bu bölümü. Ne kadar oldu video? otuz altı dakika olmuş. Kes biç, bazı yerlere atarım. Ee, mümkün olduğunca kısa videolar olsun istiyorum. Hem e, sıkmasın, hem montajı kolay olsun, hem daha sık video atabileyim böylece diye. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hepinize iyi oyunlar. Bay bay. <laughs> Hoşçakalın.